Merhaba arkadaşlar, bu sefer buradan başladım çünkü çok uzun sürüyor diye. Bu arada daha yeni başladık, yani maç altmıştan başlıyor. Grealish olmaz zaten. Hadi hızlı. O nasıl bir Mertens. Ver Mertens'e. Ferran Torres'e dön. Ferran Torres sen de oradan bir şut. O nasıl bir şut? Orta mı açıyorsunuz, şut mu atıyorsunuz belli değil ha.
Will the owner of the blue car parked outside reception please move it immediately?
Koş. Hadi Bakasetas.
Thank you.
Hı. Mertens. Dön oraya. Çok fazla döndün. Ama Grealish koştu. Grealish sert şut. Kepanın üstüne atarsın. Nereye atıyorsun? Kepa kullanana kadar yarım saat geçti. Lafın gelişi. Tüm gücümle. Oh, yani gol sandım. Gol sananlar var mı aranızdan? Blank. Blank diye ilk defa futbolcu diyorum. Zamborta'yı biliyorum. Ama ismi çok karışık, okuyamıyorum ben. Danilo'yu da biliyorum. Neyse şimdi öyle futbolcu biliyorum. Bilmiyorum yapmayın. Maça odaklanın. O adam hayır.
The referee has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Artı bir. Berabere bitememe, bitmemesi lazım. E ya biterse? Ah tamam. Burada bitsin mi bu iş? Bitsin. Biz beşe kadar bekleyeceğiz.
Goal for the hosts, number ten, Jack Grealish.
<laughs> Oradan gol olsaydı zaten. Gol olsaydı ben futbolu bırakırdım. Ya futbolu bırakırdım dedim, oyunda bırakırdım. Hadi dön. İleri git. Ne yapıyorsunuz aga ya? Kepa. Offside değil mi? Gol. Gol.
Goal for the hosts, number seven.
İyi ki bitince yüz beşe kadar devam ediyor. Ya yüz yirmiye kadar mıydı ya? Ben bir an yüz beşe kadar eğer bir yenerse bitiyor sanmıştım. Capdevila. Adamlarla oyun oynayacağım. Hadi arkaya dön. Şimdi Bruno Guimaraes. O oldu.
Goal for the hosts, number eighteen.
Bir maç için canım çıktı var ya. Of. Ben on, ben oynamıyorum. O, otomatik oynayacağım. Şimdi geldim. Ha bu da olmasın. Olmadı. Oh bitti. Bir daha bu maçı yaparsın. Bir maç daha. Bonfils mi? İlk defa duydum. Bir de bana altmıştan başlayan bir şey söyleyin. Kuzey Londra. Gabriel Jesus, tamam hadi hızlı hızlı. Hangisi? Ha altmıştan başlıyor. Ha. Yenilerek mi başlıyor yoksa ben yenerek mi? Yoksa berabere mi? Hadi daha hızlı ilerleyin.
Bu saha ne ya? Bu saha ne ya? Loris mi kaleci? Yok. Loris değil miydi? Gerçi ne ara ayrıldı onu bile bilmiyorum. Bir ona veriyor, bir ona. Bir ona veriyor, bir ona. Bizim zil çaldı bu arada arkadaşlar. O yüzden. Üf. Devam ediyoruz. Olmadı ya. Zaten FIFA zaten. Az işi riske almayalım. İşi riske almadan gol atacağım şimdi bile. Güzel gol atacağım. Ay güzel değil. Direkt sıradan bir gol atacağım. Nasıl girerse. Tamam. Geç. Grealish onu atamazsın zaten. Kaçıncı dakika seksen. Tam bitiyor. Ya. Hoca geriye dönülüyor. Ya şu topu havadan verin daha. Heh. Ay. Ah be. Ya biriniz şu topu havadan atabilir mi? Oho neyse bitti. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum çünkü uzun oldu.